Bu videomuzda bir search box tasarlayacağız. Search box bizim sayfalarımızda arama yapmamıza yarayan kısımlarımız. Genel yapısı şöyle olacak search box'ımızın. Burada bir renk seçtim. Bu renk olacak. Yazı rengi beyaz olacak. İçinde de şöyle bir ikon olacak. İkonları eklemek için de bu sayfalardan yararlanacağız. Önceki ikon videosuna bakabilirsiniz yine. İlk olarak sayfamızı oluşturarak başlayalım. Burada search box diyorum klasörün ismine. İçinde bir H T M L dosyası olacak. Bir de C S S dosyası olacak. H T M L dosyamızda öncelikle linkleri ayarlayalım. İlk linkimiz şuna yarayacak. Benim bu style dosyamla bu sayfamın ilişkilendirilmesi lazım. Bu link bunu yapacak. Linki oluşturuyorum. Rel'ine style sheet diyorum. Href'ine ise benim buradaki style dosyamın konumu, yani slash attım, konumu seçtim. Bu şekilde. Sonrasında oluşturacağım link ise benim bu ikonlar için kullanmam gereken kütüphaneyi ekleyecek. Buradan en üstteki linki kopyalıyorum. Alta gelip yine link oluşturacağım. Rel'ine style sheet dedim. Href'ine az önce kopyaladığım linki yapıştırdım. Bu şekilde linkleri hallettik. Şöyle olacak bizim search box'ımız. Bir div olacak. Bu divimiz bizim ana divimiz olacak. Yani hem ikonu içinde tutacak, şu ikonu mesela, hem de bu arama kısmını, yazma kısmını içinde tutacak. Gelip class'ına search main diyorum. İçinde bir yazma kısmı olacak demiştik. Öncelikle bu yazma kısmını oluşturacağım. Type'ına text dedim. Class'ına ise tbox search dedim. Text box oluşturdum. Sonrasında bir link açacağım. A açacağım. İçinde bir ikonum olacak. Bu ikonumun class'ını da şu sayfadan istediğim ikon olarak belirleyeceğim. Search diyorum şimdi. Buradan bu class'ı da kopyalıyorum. Bunu da yapıştırdık bu şekilde. Buna da gelip bu A'ya da ben class vereceğim. B T N search olsun. Yani bu arama butonu gibi bir görev görecek bu linkimiz. Arama butonu yapacak bu ikonla beraber. Öncelikle body'yi seçerek başlayalım. Bizim bu şeyimizi falan, yani input'umuzu, divimizi falan ortalayacağız öncelikle.
Bunu yapmak için display'e flex diyeceğim. Justify content'e center, align items'a center diyeceğim. Böyle çalıştırdığımızda bir sorunla karşılaşacağız. Bakalım. Yatay olarak ortalandı. Fakat dikey olarak ortalanmadı. Sebebi şu, geçen videoda da demiştim. Bizim sayfamızın yüksekliği tam olarak belli değil şu an. Genişliği belli ama yükseklik belli değil. Bunu nasıl çözüyorduk? Şöyle, height'ına veya minimum height'ına yüz view height diyeceğiz. Şimdi bakalım beraber. Gördüğümüz üzere ortaladık. Şimdi artık ilk bu ana class'tan, ana div'den başlayarak tasarlayabiliriz. Nokta koydum. Kopyaladığım class'ın ismini yapıştırdım. İlk olarak arka plan rengini vereceğim. Background color. Buradan seçtiğim renk olacak. Bunu kopyaladım. Diyez attım. Kodu yapıştırdım. Beraber bakalım. Burada width iyi duruyor ama height'ı belirlememiz şart. Gelip buraya height'ımızı kırk piksel olarak ayarlıyorum. Tekrar çalıştırıp bakalım. Gördüğümüz üzere bu şekilde oldu. Bunları ortalayacağım. Yani bu ikonla bu text box'ı ortalayacağım. Onu nasıl yapacağız? Display'e yine gelip böyle flex diyeceğiz. Align items'ı center yapınca içindeki elementleri dikey olarak ortalamış olacağız. Padding de verelim biraz. Padding'e de beş piksel diyorum. Bakalım tekrardan. Bu şekilde ayarladık. Sonrasında ben bunun kenarlarını birazcık yuvarlak yapmak istiyorum. Gelip border radius'a kırk piksel dersek, yani height kadar değer verirsek tam olarak yuvarlak olacaktı. Şöyle bir bakalım. Tam oturdu şu an. Bu şekilde ayarladık. Şöyle yapalım. Şunu, yani bu yazı yazma kısmımızda devam edelim. Öncelikle onu tasarlayalım. Class'ın ismini kopyalıyorum. Nokta koyup yapıştırıp başlıyorum. İlk olarak float left diyeceğim. Yani bu solda olsun, ikon sağda olsun. İkona da float right diyeceğiz. Sonrasında ben gelip burada background'a none diyeceğim. Arka plan resmi olmasın. Arka plan rengi olmasın. Border'a none diyeceğim. Kenarlık olmasın. Outline, ona da none diyeceğim. Bakalım. Gördüğümüz üzere bu şekilde bir tasarım oluştu. Burada yazı rengimizi beyaz yapabiliriz. Yazıyı büyütebiliriz. Bunları da yapalım. Color'a gelip white smoke diyelim. Font size'a da gelip on altı piksel diyelim. Beraber bakalım şimdi. Gördüğümüz üzere daha iyi bir görüntüsü oldu. Şimdi şu ikonla hallederek devam edelim. İkonu nasıl yapacağız? Buradaki bu B T N search'ü alacağım.
Bu B T N search'ü ilk olarak display'ine yine flex diyorum. Justify content'ine center, align items'ına center diyorum. Yani o ikonu tam ortasına getireceğim bu B T N search'ün. Tam ortasına getirdikten sonra onu da beyaz yapalım. Color'ına yine white smoke diyelim. Şimdi bakalım. Gördüğümüz üzere böyle oldu. Aslında bunun fontunu da biraz büyütebiliriz yine. Font size diyelim. Yine on altı piksel diyelim. Float right yapmayı da unutuyorduk neredeyse. Float right dedik şöyle. Bakalım. Yazalım şöyle. Gördüğümüz üzere bu şekilde bir tasarımımız oldu. Burada bitmiyor. Şöyle yapacağım. Açılır kapanır olacak bu. Yani ben gelip buna da width ve height vermeliyim. Hatta biraz da padding'i büyüteceğim. Çok kenarlara değiyor bizim yazılarımız falan. Bu şekilde oldu. Daha iyi oldu. Açılır kapanır olacak. Nasıl olacak? Ben buna width ve height vermeliyim. Az sonra neden verdiğimi anlayacaksınız. Height'ımız kırktı yukarıda. Yine kırktı. Burada da kırk vermek zorundayım. Şimdi bakalım. Hiçbir değişiklik olmayacak. Bu şekilde biraz daha kenardan uzaklaştı sadece. Şöyle yapacağım. Ben buna gelip border radius veriyorum tekrardan. Yukarıdaki kadar yine kırk piksel. Ve gelip ben bu search'ün width'ini sıfır yapıyorum. Şimdi ne yapmaya çalıştığımı anlayacaksınız. Bu kaldı sadece. Şöyle bir şey yapacağım. Mouse'um bunun üstüne geldiğinde bu yazma kısmı da açılacak. Bu yüzden width'i sıfır yaptım. Geldim buna width ve height verdim. Border radius'unu da yukarıdakiyle aynı değer yaptım. Bunu nasıl yapacağız? Bizim bu ana divimize mouse'umuz geldiğinde, hover olduğunda yani yapıştırıyorum. İki nokta attım, hover dedim. Büyüktür işareti koyuyorum. Buradan da etkilenecek class'ı seçiyorum. Yani şu olay olduğunda buradaki class etkilenecek. Noktayı attım. Dedim ki tbox search etkilensin bu olaydan. Nasıl etkilensin? Width'e iki yüz piksele çıksın. Sıfırdı bakın tbox search'ün. Mouse'umuz üstüne geldiğinde iki yüze çıksın. Çok hızlı çıkıyor. Bunu nasıl önlüyorduk? Transition ile. Gelip yukarıya transition yazıyorum. Bir saniye diyorum. Şimdi bakalım. Yavaşça açılıyor. Daha hoş bir görüntü oldu. Yazı şeklinizi de düzenleyebilirsiniz. Sayfanızda kullanabileceğiniz bir search box oldu. Gayet güzel duruyor şu an. Bu şekilde bir tasarımımız var. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda yine tasarımlarla alakalı devam edeceğiz videolara.